Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eskişehir Fuarı'ndayız. Kameraman arkadaşım Hüseyin Yavaş'la beraber bugün Erkunt Bayisi'ndeyiz İbrahim Duran'da. Yanımızda TÜRÜNÜN son örneği Common Rail 3, yani 3B motorlu olarak gelen Erkunt motoru var. 110'luk Haşmet. Bugün TÜRÜNÜN son örneği olarak sizinle beraber incelemek istiyorum. Çünkü bundan sonra bildiğiniz gibi Ağustos ayından sonra yayınlanan yeni yönergeye göre yeni motorlar mecburi AdBlue ve Common Rail 5 segmentinde olmak üzere tasarlanmak zorunda. Yoksa hiçbir şekilde motorların satışı ne yazık ki gerçekleştirilemiyor. Sizinle beraber şimdi ön taraftan başlayalım. Şöyle gelirsen. Önde normal benim 110'luk gibi 30 kilodan 1, 2, 10 tane kilo, yani anlayacağınız şekilde 300 kiloluk bir ağırlık var. Bu ağırlık daha da iyi bir şekilde öne sallanması için buraya bir alet çantası var. Alet çantası da gördüğünüz gibi bir karış, yani 10-15-20 santim civarında bir boy veriyor. Bu boyun traktörün daha iyi bir şekilde öne oturması, daha iyi bir şekilde nadasla ön tekerlerin daha toprağa iyi bir şekilde tutulması için gerçekten önemli bir şey. Buradan yan tarafa gelelim. Burada iki tane 50 kilodan ağırlığımız var. Yani burada 100, diğer yanda da 100, yani 200 kilo ön tekerlerimizde bir ağırlık var. Bu traktörümüzde 24 jant tercih edilmiş. 30, 340 85 24. İstek olarak bildiğim kadarıyla opsiyonel olarak bunlar 28'e 38 olarak da gelebiliyor. Buradan devam edelim. Burada benim gözüme çarpan bir detay var. Buradaki egzoz normal bizim 110'luklara göre daha büyük. Çünkü Common Rail bir motor olduğundan daha büyük bir gaz çıkışı. Çünkü basınç fazla. Bu basıncı karşılamak için buradaki egzozu daha büyük tutmuşlar. Burada benim yine hoşuma giden şeylerden Common Rail motor olduğu için burada elektronik aksam, yani beynin aslında kabloları. Bunlar şimdi burada şöyle yapalım. Bir dakika. Oraya. Kapımız kilitliymiş bu tarafın. Şöyle gel. Burada aslında elektronik bir gazımız var. Bu gaz buradaki nanometreden ne kadar gaz basıldığını anlayıp ölçüp ona göre içeri yakıtı yüksek basınçlı bir şekilde, Common Rail motorun faydası da budur. Enjeksiyonu elektrikli yaptığı için daha iyi bir basınç, daha iyi bir yakıt tüketimi bize bunu sağlıyor. Onun dışında yine bizim bildiğimiz gibi burada iki tane büyük hava tankımızı koymuşlar. Bazı modellerde denk geldim. Arkada hava tankları oluyor. Burada buraya konumlandırmışlar. Bence güzel. Böyle devam edelim. Bu yanda bizim indir kaldırımız ve kuyruk milini istop, yani hareket halindeyken durdurma kolumuz var. Onun dışında biraz daha şöyle geri gidip şuraya baktığımızda buraya 50 kiloluk bir ağırlık koymuşlar. Zaten bunlar kırmızı jant. Common Rail'ın farkı da bu. Kırmızı jant daha farklı olduğunu belli eden bir şey. Burada da yine bildiğim kadarıyla bizim 110'luklarla aynı. 34 jant 460'a kaç olması lazım? 85. Bizim tekerleklerimiz de aynı. Şöyle arkaya gelelim.
Arkada Erkunt'un kendi şeyle patentli körükleri var. Bu kabin anlamında ben bir kullanıcı olarak yine aynı motoru kullanıyorum. Kullanılacak gerçekten çok büyük bir konfor, çok büyük bir rahatlık. Onun dışında buraya geldiğimizde Erkunt'un normal kendi orta kolu var. Diğer yanda pistonlu sağ kolumuz var. Pistonlu sağ kolun en büyük artılarından biri. Mesela tarlaya indiğinizde acilen aşağı inip müdahale etmeniz gerektiğinde traktörün içine müdahale edip çok kolay bir şekilde işinize devam edebiliyorsunuz. Şöyle gel, burada şey var. Burada bizim geri sinyalimizin o öten arka ikazının şeyi var. Burada havalı romorklar için aslında tırlarda kullanılan bir sistemdir bu ama havalı romorklar için geri dönüş ve çıkış şey var. Bu da anladığım kadarıyla sadece hava basıncı şeyler için kullanılan bir şey. Benim burada tek bir beklediğim bir şey vardı. Burada Avrupa jack olmasını beklerdim. Çünkü bu böyle olduğunda gerçekten kirletebiliyor. Motorun arka tarafı yağ oluyor. Bunun aslında Avrupa bir jack olup şurada tam şu bölgede bazı modellerinde var. Burada şey beklerdim. Yağ haznasını beklerdim. Ama koymamışlar. Bu bazı modellerinde var ama bunda nasip değilmiş, koymamışlar abi. Sol tarafta yine benim gördüğüm bir eksik. Burada çalıştır ve durdur var. Aslında sol tarafı da indir kaldırı koyup daha rahat bir şekilde çiftçinin, operatörün sol tarafından da daha motorun müdahale etmesini gerektiriyor ama buraya koymamışlar. Ben bazı modellerde gördüm diye hatırlıyorum. Yanlış olabilir. Eğer bir bilginiz varsa bilgilendirmeyi unutmayın. Yine sol tarafta gördüğünüz gibi 50 kilodan bir ağırlık var. Yani arka tekerlerde 100 kiloluk bir ağırlıklarımız var. Motorun boş ağırlığı benim bildiğim kadarıyla 4,5 ton civarı olması lazım. Ek ağırlıklarla beraber 5100, 5200 civarı, bir de bunun deposu var. Yani 5,5 tona yakın bir ağırlığı olması lazım. Onun dışında şimdi motorun içine de geçeceğiz. Şöyle yukarı göstereyim. Yeni nesil tepe lambalarımız var.
Kötü motorlara bakma ya.
Bunlar kalkıp inebilen nesiller. Eskilerde normaldi. Şimdi bunlar tek taraflı olduğu için sağ taraftaki, yani yolun sağ tarafındaki insanlar göremediği için bunu yükselttiler. Bu güzel bir şey olmuş. Şimdi birazdan traktörümüzün içine geçelim. Orada da size de güzel bir video alalım. Arkadaşlar TS'den abilerimiz indiler. Biz de şimdi biraz onlarla sohbet ettik, gerçi yalan olmasın. Sizinle beraber tekrar anlatmaya devam edelim. Burada 110 litrelik bir mazot depomuz var. Onun dışında şöyle içeri girelim. Şimdi yeni nesillerde böyle bir hostes koltuğumuz var. Eskilerde burada bir tane daha kol oluyordu. Onu bastırıp böyle sırt dayamacı açıyorduk. İnsanların koluna takılıp kaza yaşandığı için onu kaldırdılar bildiğim kadarıyla. Kornamızı buraya koymuşlar. Burada yine ışık şeylerimiz var bildiğimiz gibi. Şimdi bu motorda bir farklılık var. Bu motorlarda şimdi benim ilk gözüme batan şeyleri konuşayım. Şöyle gel. Normalde vites buraya kadardı. Bu gördüğünüz yer. Ama buradaydı. Aşağı indirilmiş. Vites uzamış biraz. Viteslerin geçişleri güzel. Çok böyle yine eskisi kadar, yani benim aldığım seri kadar güzel.
Levyede şöyle göstereyim. Gördünüz yani. Onun dışında kameralarda farklılık olarak burada bir geri görüş ekranımız var. Şimdi eğer çalıştırabilirsek onu da size göstermek isterim. Ekran yine aynı. Bunların şimdi yeni nesil ekranları var. Şöyle gösterelim. Yeni nesil ekranlar tabii ki de daha farklı, daha elektronik bir şey var. Onun dışında şuraya çekelim. Şimdi emniyet düğmelerimiz var. Bunlara basıp vitesi boşa alıp ileri geriye de boşalıyoruz. Ondan sonra marşımıza başlayabiliyoruz. Bunun nedeni Avrupa standartları. Yine yani Avrupa'nın koyduğu kurallar gereğince oluyor. Hüseyin şöyle gelebilir misin? Şurada büyük bir farklılık var. Yeni nesile göre. Yani eski nesile göre benim gördüğüm. Burada gördüğünüz gibi arka hidrolik kullanma kollarımız tamamen değişmiş durumda. Gerçi güzel olmuş. Benim hoşuma gidiyor. Şimdi şuradan bakalım. Şuraya derinliği koymuşlar. Anladığım kadarıyla. Burada ne kadar hızlı indirip kaldıracağını ayarlamışlar. Burada ne kadar yukarı kaldıracağını ayarlamışlar. Pardon arkadaşlar, burada derinlik değilmiş. Burada hassasiyetmiş. Şu an fark ettim. Derinlik ayarımız burada. Burada işte birinci, ikinci kademe, 10 kademeye kadar koymuşlar. Burada şu gördüğünüz imleç nereye denk geliyorsa derinliğimizi de oraya kadar ayarlayabiliyoruz. İndir kaldırımızı buraya yapmışlar. Şahsen benim hoşuma gitti. Böyle tuttukça yukarı kaldırıyor. Bu boş hali. Bu da aşağı inik hali. Onun dışında burada da ne kadar yukarı kalktığını falan yine burada bir yağ basınç anladığım kadarıyla gösterebiliyor. Burada makineye tam yukarı kaldırdığımızda yukarıda tutmanın şeyi var. Gördüğünüz gibi onu koymuşlar. Bu da anladığım kadarıyla traktörün ağır şartlarda toprağın arkadaki ekipmanın batması için basılan bir düğme. Benim anladığım kadarıyla. Bu tarafa gelecek olursak burada yine bizim bildiğimiz çift çeker var. Burada diferansiyelimiz var. Burada şimdi yine bir farklılık. Elektronik bir el gazı var. Normalde bizim tellidir. Bunların beyinli olduğundan çok hani sert değil ama çok da yumuşak olmayan bir şeyimiz var. Elektronik el gazımız var. Buraya geldiğimizde burada kuyruk milini çalıştırma ve durdurma tuşlarımız var. Burada da arkadaki romork frenlerinin el freni. Yani bildiğiniz bir nevi tırdır bu. Tır özelliği. Burada gördüğünüz gibi bir saklama gözümüz var. Burada bizim neslin anladığım kadarıyla yeni bir şey değil. Bir teybimiz var. Hemen Hüseyin'in arka tarafında, kabinin sol tarafında konumlandırılmış güzel bir yarı elektronik, yarı manuel bir şeyimiz var. Havalandırma şeyimiz var. Onun dışında şimdi motorumuzu çalıştıralım birazdan. Biraz benim kendi şeylerim hakkında konuşmak istiyorum. Debriyajımız yine eski şeylerden bildiğimiz nesil. Frenlerimize gelelim. Frenler bu arada çok güzel. Bakın şimdi sesi dinleyin. Frenli bir, havalı bir frenimiz var. Hava basıncıyla beraber fren yapıyor. Bunun en iyi tarafı ne? Şimdi ben kullanıcı olarak söylüyorum bunu. Eski nesillerde telli olduğundan belli bir süreçten sonra frenler tutmamaya başlıyor. Tutuyor, ta dipte tutmaya başlıyor. Şimdi bu hava basınçlı olduğu için frenler ta yukarıda tak diye tutuyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Gerçekten kullanışlı bir özellik olmuş. Şimdi size bir sesini de dinletelim. Görüşürüz. Dur. Arkadaşlar şimdi makinemizi çalıştıralım.
Şimdi şey izleyecektim. Bizim takviyeler aşağıda. Şahsen bunun ben yukarıda olmasını daha çok isterdim. Senelerde bazı modellerde bir farklılık var. Bu biraz daha böyle değişik kesişli. Ama bu da güzel yani, sıkıntı yok. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Bunları çalıştırmak bu arada bence zor. <laughs> Biraz daha kolay olmasını isterdim. Vitesimizi boşalıyoruz. Levyemizi de, yani ileri gerimizi de boşalıyoruz. Buradan el frenimizi de çektikten sonra emniyet düğmelerine basıp kontağımızı açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi motorumuz çalıştı. Burada gördüğünüz gibi geri görüş kameramız var. Şimdi bir sesini dinletelim size de. Böyle devirlenmeye de gösterirse. Bence devirlenmesi de çok güzel. Şöyle verirsen şeyi göstermek istiyorum. Şimdi burada şeyi söyledik. Göstermezsek olmaz. Şöyle arkaya geldiğimizde hidrolik kolları gerçekten güzel iniyor. Bizim serilerde biraz yavaş bu. Bunlarda kaldırması, indirmesi gerçekten güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Onun dışında şöyle göstereyim. Camı kaldırdığımız falan da anlık olarak görebiliyorsun. Gerçekten bence güzel bir motor olmuş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Yani gerçekten uğraşılmış. TÜRÜNÜN son örneği bu arada. Bundan sonra artık common rail motorlar, ne yazık ki AdBlue'suz motorlar üretimden kalktı. Avrupa standartları, yapacak bir şey yok. Artık yani ülkenin de bir şekilde ayak uydurması lazım. Bence benim tavsiyem <laughs> eğer imkanınız varsa alın. Gerçekten pişman olmayacağınız motorlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Size güzel bir içerik çıkarmaya çalıştık. Kameraman arkadaşım Hüseyin'e de çok teşekkür ederim. Beni yardımcı oldu. Şimdiden görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.